Herkese merhaba. Bugün sizlerle evlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz eğlenceli deneylerden biri olan lastik yumurta deneyini gerçekleştireceğiz. Bunun için malzemelerimiz elma sirkesi, bir adet yumurta ve bir adet cam kap olarak görülmektedir. Eğer evinizde elma sirkesi yoksa üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi deney zamanı. Öncelikle sirkeyi yumurtayı alacak kadar dolduralım. Daha sonra yumurtamızı bu sıvının içerisine yavaşça bırakalım. Ve beklemeye başlayalım. Görüldüğü gibi köpükler çıkmaya başladı. Deneyimizin bekleme süresi iki gün olacak. Ama biz ertesi gün tekrar açacağız ve kontrol edeceğiz. Daha sonra ikinci günün sonunda sonucu sizlerle tekrar paylaşacağım. Birinci günün sonunda yumurtamızı çıkartalım. Oo, bayağı yumuşamış bu arada. Oldukça eğlenceli olacak gibi duruyor. Bir dışını silelim. Tamam. Oldukça yumuşak. Yumurtayı yıkadım da geldim. Dışındaki kahverengi lekeler tamamen gitti ve oldukça yumuşak. Görüldüğü gibi bıraktığımızda normalde haşlanmamış yumurta içi dolu ama gördüğümüz gibi seken bir yumurta haline geldi. Birinci günün sonunda yumurtanın aldığı durum. Haşlanmış yumurta değil, kabuğu dışında hala ve herhangi bir şey yapmadık. Aynen duruyor. Bir gün bekledi ve sonuç bu. Sanki haşlanmış gibi bir hale geldi. Ancak gayet dış zarı, kabuğu duruyor. Bir gün daha bekletelim. Bakalım sonuçta ne olacak. Tekrar sirkeli suya girme zamanı. Evet, ikinci günün sonunda yumurtamızı çıkartıyoruz tekrar. Oo, yumuşacık olmuş. Birazdan göreceksiniz. Tabii ki de bir sirke kokusundan arındırmak için bir yıkamakta fayda var. Yumurtayı yıkayalım.
İkinci günün sonunda yumurtanın kabuğu tamamen eridi. Yıkadıktan sonra tamamen soyuldu ve sadece dış zarı kaldı. İçinde de yumurta sarısı gördüğünüz gibi hareket ederek geziyor. Gerçekten çok ilginç bir deney. Denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi sekiyor yumurta. Ve yumurtanın aldığı şekil, yani bir civciv bunun içinde geziyormuş gibi düşünebilirsiniz. Oyuncak lastik top gibi bir hale aldı. Yumurtanın kabuğundaki kalsiyum tabakası sirke ile beraber parçalandı ve yumurtanın zarı seçici geçirgen olduğu için şişmesine neden oldu. Kesinlikle çok eğlenceli ve ilginç bir deney. Evde denemenizi tavsiye ederim. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Peki yumurtamızı patlatmayı deneyelim şimdi de. Gerçekten ne olacağını ben de merak ediyorum. Normal içindeki yumurta duruyor aslında. Ama yine de bir patlatarak kamera arkası yapalım tabii ki. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Evde mutlaka deneyin.